Ahmet Dembilci, Sarıçam İlçe Başkanımız Cengiz Yalman. Saygıdeğer misafirlerimiz, saygıdeğer Sarıçamlılar, dünya lideri Büyük Usta'nın dava ve yol arkadaşını karşılamaya hazır mıyız? O zaman şu bayrakları bir görelim bakalım. Hani bir söz vardır ya, söz ağızdan, yiğit Adana'dan çıkar. İşte Çukurova'nın yiğit evladı, kültür deryası, gönül insanı, Kültür ve Turizm Bakanımız, Adana Sevdalısı Bakanımız Sayın Ömer Çelik.
Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, aziz dostlarım, sevgili Sarıçamlılar, hepinizin akşamı hayırlı olsun. Bugünden itibaren Adana'mızda olduğu gibi Sarıçam'ımızda da bugünden başlayarak artık otuz Mart'a kadar devam edeceğimiz büyük demokrasi yürüyüşümüzü, büyük demokrasi koşumuzu başlatmış oluyoruz. Çok değerli arkadaşlarımız, ilçe başkanımız, il başkanımız, belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız sizlere hitap ettiler. Sizler Sarıçamlılar olarak on bir yıl boyunca bu ülkedeki demokrasiye, demokrasi mücadelesine, istikrara, bu ülkenin ekonomik olarak büyümesine çok büyük destek verdiniz. Sizlerin desteği sayesinde hükümetin korkutulmaya, hükümetin devrilmeye, hükümetin geri adım attırılmaya çalışıldığı zamanlarda sizin verdiğiniz destek sayesinde kurulan tüm tezgahlar, yapılan tüm darbe teşebbüsleri, tüm suikast planları geri tepti. Ben size hep bir şey söyledim. Bugün on bir yıl sonra bunu Sarıçam'ın sokaklarında çok daha net görüyorsunuz. Biz AK Parti'yiz. Biz etnik milliyetçilikle vatandaşlarımızın etnik kimlikler arasında ayrım yapmayız.
Biz mezhep milliyetçiliği yapmayız. Biz bölge milliyetçiliği, belde milliyetçiliği yapmayız. Biz Türkiye milliyetçisiyiz. Şimdi siz en iyi bilirsiniz ki milliyetçilik sözle olmaz. Milliyetçilik eylemle olur. Milliyetçilik siyasetle olur. Milliyetçilik ülkenin demokrasisini büyütmekle olur. Milliyetçilik ülkenin ekonomisini büyütmekle olur. Milliyetçilik Türkiye'nin dış politikasını büyütmekle olur. Bakın, bundan on bir yıl evvel aranızdakilerin pek çoğu bunu çok iyi bilirler. Türkiye nasıl bir ekonomik krizin pençesinden geçiyordu? Türkiye'nin demokrasisi, yani sizin milli iradeniz, yani sizin zenginliğiniz sistematik olarak çalınıyordu. Ve Türkiye dünyada etkisiz, itibarı zayıflatılan bir ülke haline getiriliyordu. Siz bu gidişe son verdiniz. on bir yıl önce bu ülke böyle yönetilmeye layık değildir. Biz kendimiz için ve çocuklarımız için çok daha iyi bir yönetim istiyoruz dediniz. Ve ak kadroları iktidara getirdiniz. Biz hep şunu söyledik. AK Parti bizlerin bir grup siyasetçinin bir araya gelerek kurmaya karar verdiği ve kurduğu bir parti değildir. AK Parti sizlerin kurduğu, bizim tabelasını astığımız bir partidir. AK Parti sizsiniz, sizin kendinizindir AK Parti. Sevgili kardeşlerim, milliyetçilik bu ülkenin parasının kıymetini artırmaktır. Milliyetçilik bu ülkede size ve sizin çocuklarınıza daha iyi sağlık hizmeti vermektir. on bir yıl önce Türkiye'nin parası dünyada en kıymetsiz paralardan bir tanesiydi. Ama bugün geldiğimiz noktada altı sıfırı atarak Türkiye'nin parasını, ekonomiyi büyüterek, Türkiye'nin zenginliğini ortaya çıkararak Türkiye'nin parasını dünyanın en kıymetli paralarından biri haline getirdik. Türkiye'yi dünyanın en büyük ilk yirmi ekonomisi arasına soktuk. Bayrağımız bizim için azizdir. Ama esas mesele bayrağın temsil ettiği değerleri, bu ülkeye ait değerleri, bu millete ait değerleri daha da yükseklere çıkarmak, daha da kıymetli kılmaktır. Bugün itibariyle baktığınızda bayrağımızın dalgalandığı her yerde, dünyanın her tarafında Türkiye bir ekonomi mucizesi, bir demokrasi mucizesi, bir dış politika büyüklüğü olarak ortaya çıkmaktadır. Bakın, bu ülkede geçmişte iktidara gelmek için seçimler zamanında sizin sesinizi dinleyen, sizin sesinize kulak veren ama iktidara geldikten sonra size kulağını kapatan, size sırtını dönen pek çok iktidar gördünüz.
Onlar size sizin hakkınız olan zenginliği getiremediler. Onlar sizin hakkınız olan daha iyi sağlık hizmetini size sunamadılar. Çocuklarınızın hakkı olan daha iyi eğitim sistemini size veremediler. Bakın dün Türkiye'de uzun yıllardır özlemini duyduğumuz ama sizin çocuklarınızın fazlasıyla hak ettiği bir şey oldu. Her eğitim yılında on bir yıl önce en büyük derdiniz şuydu. Acaba çocuklarımıza okulları için kitaplarını alabilecek miyiz diye düşünüyordunuz. on bir yıl önce paranız olsa kitap almakta zorluk çekiyordunuz. Kitap olsa bütçeniz buna yetmiyordu. Ama bu hükümet geldi, sizin hükümetiniz, sizin yarattığınız partinin hükümeti geldi. Çocuklarınıza okul kitaplarını bedava veriyor. Şimdi onu da geçtik. Daha sonra çocuklarınızın okullarındaki kara tahtayı kaldırdık. Onun yerine akıllı tahtalar getirdik. Bakın onu da geçtik. Dün Başbakanımız çocuklara bir milyon tablet dağıttı. Sizin çocuklarınız artık geçmişte defterini nasıl alacağım, kalemini nasıl alacağım diye düşündüğünüz çocuklarınız artık kitaplarına parasız kavuşuyor. Akıllı tahtaların olduğu okullarda eğitim görüyor ve artık parasız tabletlerle eğitim görecekler. Sizin çocuklarınız dünyada ne varsa ona sahip olacaklar. Ama şunu unutmuyoruz biz. Aklımızda tutuyoruz. Bütün bunları yaratan esas güç, asıl kuvvet biz değiliz. Sizsiniz, sizsiniz. Eğer sizin verdiğiniz bu destek olmasaydı, sizin AK Parti'ye, hükümete verdiğiniz bu destek olmasaydı, siz bu meydanları doldurmasaydınız, her seçimde istikrara oy vermeseydiniz, Türkiye geçmişteki gibi memurlarına maaş ödeyemez hale gelmiş, ekonomik olarak krizden krize savrulan, siyaseti zayıf, demokrasisi zayıf, dış dünyada itibarı zayıf bir ülke olacaktı. Ama siz istikrara destek verdiniz. Tek tek her biriniz sandıklara sahip çıktınız. Seçimleri bayrama çevirdiniz. Her seçimi demokrasi şölenine çevirdiniz. Bu ülkenin istikrarının arkasında dimdik durdunuz. Sarsılmaz bir kuvvet gibi durdunuz. Ve bu ülkede, bu ülkenin zenginliğini de, bu ülkenin demokrasisinin büyüklüğünü de siz meydana getirdiniz. Bakın, on bir yıl önce Krizden krize savruluyorduk. Çok basit bir örnek. Ama bunu en iyi anneler bilir, en iyi babalar bilir ve en, en iyi çocuklarınız yaşıyor şimdi. Çocuklarınızın okul kitapları bulunamıyordu. Paranız olsa kitap bulamıyordunuz. Kitabı bulsanız bütçeniz yetişmiyordu. Bu hükümet tuttu, bu çocuklara bu kitapları parasız verdi. Arkasından akıllı tahtaları getirdi. Bugün bu çocuklara tablet dağıtıyoruz. Bakın bu istikrar devam etsin. iki bin yirmi üçe inşallah ulaşmayı Allah hepimize nasip etsin. Bugünlerden çok daha ötesini sizlere ve çocuklarınıza daha büyük hizmetlerle ortaya koyacağız. Çünkü siz aziz bir milletin mirasçılarısınız. Aziz bir milletin parçasısınız. on bir yıl önceden bugüne kadar bu ülkede ne varsa siz meydana getirdiniz. Sizin kuvvetiniz, sizin istikrarınız, sizin verdiğiniz destek ve sizin duanız meydana getirdi. Bakın kardeşlerim, on bir yıl önceden bugüne kadar petrol bulmadık. Yeni doğal gaz kaynakları keşfetmedik. Herhangi bir yeri sömürmedik. Başkasının zenginliğine el koymadık. Başkasının zenginliğini gasp etmedik. Tek bir şey yaptık. Bu milletin gasp edilen zenginliğinin gasp edilmesine son verdik. Milli iradeyi ayakta tuttuk. Size şunu açık ve net söylemek isterim. Her seçim kendinizle ilgili, ilçenizle ilgili, çocuklarınızın geleceğinizle, geleceğiyle ilgili vereceğiniz bir karardır. Bakın muhakkak ki daha şimdiye kadar olanın çok daha ötesinde daha iyi sağlık hizmeti istiyorsunuz. Çocuklarınıza şimdiye kadar olanın çok ötesinde eğitim hizmeti istiyorsunuz. Şimdiye kadar olanın çok ötesinde belediye hizmeti istiyorsunuz. Hakkınızdır. Siz dünyada ne varsa hepsinin en iyisine layıksınız. Ama bu neyle oluyor biliyor musunuz? İstikrarla oluyor. Seçimlerde verdiğiniz oy sadece kimin, hangi partinin sandıktan birinci çıkacağıyla ilgili bir mesele değildir. Seçimlerde verdiğiniz oy Ankara'yı kimin yöneteceğiyle ilgili bir mesele değildir. Seçimlerde verdiğiniz her oy, burada tek tek dillendirdiğiniz meselelerin şimdiye kadar nasıl çözüldüyse bundan sonra da çözülmesiyle ilgili bir meseledir. Biz istikrara verdiğiniz her destek, demokrasinin güçlenmesine verdiğiniz her destek Çocuklarınızın, sizin bundan sonrasında arzu ettiğinizin çok ötesinde sağlık hizmeti almanız. Bugün dün kitap bulamazken bugün parasız tabletlere kavuşan çocuklarınızın çok daha iyi okullarda, çok daha yüksek kalitede eğitim görmesiyle ilgili bir meseledir. Verdiğiniz her oy çocuğunuzun geleceğine sahip çıkmanızla ilgili bir iradedir. Her biriniz beldenizde, bölgenizde daha iyi belediye hizmeti istiyorsunuz. Hakkınızdır. Sonuna kadar hakkınızdır. Çünkü bu ülkede ne varsa sizin sayenizde var oluyor. Bu ülkenin de sahibi sizsiniz. O sebeple her şeyin en iyisine layıksınız. Fakat on bir yıl öncesiyle son on bir yılın farkı şu. Dediğim gibi yeni petrol kaynakları bulmadık. Yeni doğalgaz kaynakları bulmadık. Aradaki fark nedir? Aradaki fark sizin desteğinizle oluşmuş istikrardır. Eğer bir ülkede istikrar olursa, istikrar olursa sorunlar tek tek çözülür. Milli iradenin ayakta kalması, demokrasinin büyümesine en büyük katkıyı sağlar. Milli iradenin ülkeyi istikrarlı bir biçimde yönetmesi, bir ülkede istikrarlı bir hükümetin var olması, sağlık hizmetlerinin kalitesinin daha da yükselmesine yol açar. Siz bugünden yarına daha iyi bir hayata kavuşmayı, öbür günden diğer güne daha iyisine kavuşmayı fazlasıyla hak ediyorsunuz. Çocuklarınız da hak ediyor. Biz diyoruz ki inşallah, inşallah istikrar sürecek, sizin çocuklarınız sizden çok daha iyi bir hayat yaşayacaklar. Çok daha iyi eğitim görecekler. Her biri çok daha iyi işlere kavuşacaklar. Ve hiçbirimiz, hiçbirimiz sizin gelecekle ilgili bir kaygı duymanızı istemeyiz. Ben Sarıçam'da on bir yılda gerçekleşen bu değişimi çok net görüyorum. Özellikle son dönemde gerçekleşen değişim iki katı, üç katı bir hızla meydana geldi. İnşallah Büyükşehir Belediyesi'ni de alacağız. Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Sarıçam Belediyesi, Büyükşehir Belediye Başkan adayımızla, başkanımızla Sarıçam Belediye Başkanımız iki kardeş olarak el ele verecekler ve sizin hizmetinizde siz ne istiyorsanız onu gerçekleştirecekler. Sizden şunu Bakın bugün, bugün size tek bir örnek vereceğim. Bir ülkenin demokrasisi, bir ülkenin istikrarı ne kadar kıymetlidir. Bakın bugün Libya devriminin üçüncü yılı. Daha önce biliyorsunuz bir diktatörlük tarafından yönetiliyordu Libya. Petrol kaynakları vardı. Doğal gaz kaynakları vardı. Zengin olmak için her şeye sahipti Libya. Fakat demokrasi olmadığı için, halk sandığa götürülmediği için, o ülkede milli irade gerçek bir hükümet kuramadığı için, kendine ait bir hükümet kuramadığı için o her türlü zenginliğe sahip ülke, geçmişte bizim parçamız olan kardeş coğrafya, kardeş bir halkın yaşadığı ülke büyük çileler çekti, büyük sıkıntılar çekti bir diktatör tarafından yönetilirken. Üç yıl önce halk ayaklandı ve demokrasi istedi, sandık istedi, kendi yönetimini kendisi seçmek istedi. Fakat görüyorsunuz aradan üç yıl geçti, hala istikrarsızlık devam ediyor, hala çalkantılar devam ediyor. Sandık olmayınca, demokrasi olmayınca, Libya örneğinde olduğu gibi demokrasi için devrim bile yapılsa, o ülkenin petrol kaynakları da olsa, doğal gaz kaynakları da olsa o zenginlik halka dönmüyor. Libya halkının çilesi hala bitmedi. Biz Libya'dan bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on ikide ayrıldık. Kardeşlerimiz bizden koptular. Aramıza yüz yıllık bir duvar girdi. Ve geldik iki bin on bir iki bin on ikide yeniden kavuştuk. Türkiye olarak istedik ki onlar bu diktatörlükten kurtulduktan sonra petrolleriyle, doğal gaz kaynaklarıyla mutlu yaşasınlar, müreffeh yaşasınlar, halkın iradesinin sahip olduğu hükümetler kursunlar. Bakın sandığın değerini bilelim diye söylüyorum. Ülkemizin değerini bilelim, istikrarın değerini bilelim, halkın sandık ve oy yoluyla hükümet kurmasının değerini bilelim. Libya'nın zengin olmak için, geleceğe umutla bakmak için her şeyi var ama sandık olmadığı için, demokrasi olmadığı için, seçim olmadığı için, milli irade olmadığı için hala o halkın çilesi bitmedi. Siz ülkenin gerçek sahibisiniz. Siz ne isterseniz o olur. Bu ülkenin, bu ülkenin zengin olmasına karar vermek de sizin elinizde, fakir olmasına karar vermek de sizin elinizde. Bu ülkenin demokratik bir ülke olmasına karar vermek de sizin elinizde, demokrasinin darbelerle örselendiği bir ülke olmasına karar vermek de sizin elinizde. Bu ülkenin dünyanın her yerindeki kardeş halklara yardım götürmesini temin etmek de sizin elinizde. Tam, tam tersine içe kapanan bir ülke olmasına İçe kapanarak zayıflamasına imkan vermek de sizin elinizde. Gerçek güç sahibi sizsiniz. Bu ülkenin sahibi sizsiniz. Bu ülkenin patronu sizsiniz. Bu ülkenin sahibi sizsiniz. Ve siz bu ülkede, bu ülkede her zaman oyunuzu, iradenizi sandıktan yana kullandınız. Demokrasiden yana kullandınız. Darbeleri tasfiye ettiniz. Demokratik istikrara destek verdiniz. Bu ülkeyi soyanlara, bu ülkenin zenginliğini gasp edenlere son verdiniz. Onun yerine bu ülkenin kendi kaynaklarını ve kendi imkanlarını ortaya çıkardınız. Bu ülkenin içe kapanmasına son verdiniz. Bu ülkenin dünyada itibarlı, dünyada ilk yirmiye giren ekonomisiyle daha üst sıralara yarışan bir performansıyla dünya sahnesine yer almasını sağladınız. İşte gerçek milliyetçilik budur. Gerçek milliyetçilik sözle olmaz. Gerçek milliyetçilik bu bahsettiğim eylemlerle olur. O sebeple siz daha iyisini hak ediyorsunuz. Bu da daha çok istikrar sayesinde olacak. Şimdi otuz Mart'ta önümüze yeni bir demokrasi sınavı geliyor. Her demokrasi sınavından başarıyla geçtiniz. Bu demokrasi sınavında da en büyük başarıyı yakalayacağınıza eminim. Ve inşallah önümüzdeki seçim, seçimlerin seçimidir. Önünüze gelecek sandık, sandıkların sandığıdır. Vereceğiniz oy fevkalade kıymetlidir bu ülkenin kaderi için. O sebeple sizden istirhamım otuz Mart seçimlerine kadar bu anlattıklarımızı herkesle paylaşınız. Dünün verdiğiniz verginin yüzde seksen altısı faize giderken bugün o verdiğiniz vergi tablet bilgisayar olarak, hizmet olarak, daha iyi okullar olarak çocuklarınıza dönüyor. Sizin verdiğiniz destekle bundan sonra daha iyisini yapacağız. İnşallah bugünden otuz Mart'a kadar el ele beraber olacağız ve otuz Mart akşamı ilk aldığımız haberlerden bir tanesi şu olacak. Sarıçamlılar hem Sarıçam Belediyesi'ni aldılar hem Büyükşehir Belediyesi'ni kazandırdılar diyeceğiz. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Ailelerinizle, sevdiklerinizle birlikte sıhhat ve afiyet diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, saygıdeğer bakanımıza bu güzel konuşmasından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Biriz, beraberiz, yetmiş altı milyon kardeşiz diyen yerel kalkınmanın mimarı, Büyük Usta, Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ak kadroları sizleri selamlıyorlar.
İnşallah bu da Sarıçam'da açtığımız ilk seçim bürosu olacak. Biz seçim bürolarına sadece siyasi parti faaliyeti yapılan bir yer olarak görmüyoruz. Bunların hepsi milli iradenin evidir, demokrasinin evidir, milli iradenin yuvasıdır. Bütün vatandaşlarımıza hangi partiden olursa olsun bu seçim bürolarıyla yaptığımız faaliyetlerin hayırlar ve büyük hizmetler getirmesini diliyoruz ve o şekilde açıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İyi, sıcak, biraz üşüdük oldu. Açık havaydı.